Yine canlı bir bağlantıyla devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam İstanbul'da Darülaceze'yi ziyaret ediyor. Detayları ise muhabir arkadaşımız Sultan Akten'den alacağız. Sultan.
Özlem Pala, Ok Meydanı Darülaceze'deyiz. Bugün Darülaceze'nin konukları var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam ve İstanbul Valisi Sayın Hüseyin Avni Mutlu bugün burada yaşlılarımızla yemek yiyorlar, hoş sohbetler yapıyorlar. Biz de onlara eşlik edelim istedik ve Sayın Bakanımız da bizi kırmadılar, sağ olsunlar. Sayın Bakanım hoş geldiniz hem İstanbul'a hem de Darülaceze'ye.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hem yemek yiyorsunuz hem de çok keyifli sohbetler ediyorsunuz, özellikle yanınızdaki teyzemizle. Neler konuşuldu, biraz da biz ortak olalım mı muhabbete?
Tabii ki. Nazmiye teyzemiz kuruluşumuzun
En yaşlısı diye.
en yaşlısı demeyelim canım.
En şıkı.
Bilgesi, bilge annesi. Nazmiye teyzemiz hem bizim bağışçımız hem de misafirimiz. Onun için çok kıymetlimiz. Onunla sohbet ediyorduk. Hatta şimdi şeyi konuşuyorduk. Her ne varsa anne de var. Anne eğer dirayetli ve iyi bir anne ise, evini iyi yönetiyorsa o ailede sorun çıkmaz, değil mi teyzeciğim?
Öyle. Biz 7 kardeş olarak büyüdük. İyi, iyi büyüdük gibi. Hala dirayetliyiz. Çocuklar, şimdi diyor ki zaman böyle. Hayır, zaman böyle değil. Benim yeğenlerim, benim insanlarım gene terbiyeli, gene okudular, gene okul yaptılar. Ve beni de sayıyorlar müdür bey. Burada yani durmadan ziyaretime geliyorlar. Onlara kalsa aşımı ekmeğimi verecekler. Fakat her şeyimiz olduğu için ben onlardan arıtmalı su bile istemiyorum. Arıtmalı su bile.
Peki, şimdi Sayın Bakanım, önümüzdeki günlerde Sevgililer Günü de var malum. Sevgi Günü diye de bakmak lazım. Sevgililer Günü mesajınızı da alalım mı bu arada?
Peki, her ne var ise cihanda aşk imiş, geri kalan her şey bir kıylukal imiş ancak diyelim. Sevgiyle başlar her şey, sevgiyle devam eder. Sevgiyi çoğalttıkça refahımız, mutluluğumuz, arkadaşlığımız, kardeşliğimiz artacaktır diye düşünüyoruz.
Sayın Bakanım, burada siz yaşlılarımızla yemek yerken muhabbete ortak olalım dedik ama siz az önce öyle bir şey söylediniz ki teyzemizle konuştuk, yuvayı yapan annedir, anne iyiyse her şey yolunda gider dediniz. Ve sabah gazetelerde bir haber vardı. Bir anne çocuğuna tokat attı diye mahkemelik oluyor ve mahkeme cezai müeyyideye gerek görmüyor. Tokat annenin terbiye hakkıdır gözüyle bakıyor. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Onu da alalım, hazır canlı yayında sizi de bulmuş.
Tabii prensip olarak biz şiddetin her türlüsüne karşıyız. Kimden gelirse, kime gelirse. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Bunu Bütün geleneğimizin içerisinden çıkarmak istiyoruz. Şiddetsiz bir dünya istiyoruz. Barış görüş olarak bütün hayatımızı düzenlemek istiyoruz. Eğitimin çok farklı yönleri var, yolları var. Yani şiddeti eğitimin bir parçası olarak gelenekleştirmek çok doğru görünmüyor açıkçası bir eğitimci olarak bana.
Severek
Severek eğitim diyor Nazmiye teyze. Bu doğru.
Sizin yeni düzenlemelerle de gelmiş olduğunuzu biliyoruz. Bu konularda da düzenlemeye gidilecek mi? Onu da sizin ağzınızdan duyuyorum.
Ben bunu hep söylüyorum. Her şey hukuki düzenlemelerle halledilemez. Hiçbir toplumda, Türkiye toplumunda da. Hukuki düzenlemelerde çok çok büyük sorunlar yok aslında şu anda baktığımızda. Elbette yapılacak şeyler vardır. Zaman içinde bunlar yapılır. Ama bizim açımızdan yapmamız gereken şey geleneğimizin içindeki iyi yönleri bulup çıkarmak, bunları yaygınlaştırmak, tekrar gelenek haline getirmek. Ama hatalı, kusurlu geleneklerden, örften ya da adetlerden vazgeçmeye çalışmak. Bu bir toplumsal zihniyet meselesi. Bizim bu zihniyet üzerinde biraz çalışmamız gerekiyor. Biraz bununla meşgul olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi Sayın Bakanım, evet doğuyoruz, büyüyoruz, yaşlanıyoruz. Ama yaşlanabilmek için önce doğmak gerekiyor. Bugünlerde bebeklerini kucağına almayı bekleyen anneler var. Onların beklediği bir düzenleme de var. Onlar hani kreş ücretleriyle ilgili düzenleme ne oldu diyorlar. Doğum izinleri artacaktı, onunla ilgili bir düzenleme olacaktı. O ne durumda diye Twitter hesabımızdan bize sürekli gelen mesajlar var. Sizin canlı yayında olacağınızı duydukları andan itibaren bu konuda da annelerimize bir müjdeli haber verebilecek miyiz canlı yayınımıza aracılığıyla?
Müjdeli haberimiz şu olabilir. Bu konuyu çalışıyoruz. Bir paket halinde çalışıyoruz ama henüz çalışmalarımız sona ermedi. Onun için hani şu alanda şu olacak demek şu an için çok mümkün değil. Ama annelerin refahını ve konforunu sağlamayı arzu ediyoruz. Onların mutlu bir hayatı olsun, mutlu aileler yönetebilsinler diye. Bu çok önemli. Yani mutlu olan insan kendi çevresine mutluluk verebilir. Değil mi? Dolayısıyla kadınların mutluluğu için, annelerin mutluluğu için elimizden geleni yapacağız. Optimum noktalar bulmaya çalışacağız. İş hayatındaki kadının refahı, konforu, mutluluğu için, çalışan kadının, evde çalışan kadının, yaşlı olanların, küçük çocuklarımızın, engellilerimizin, bunlar bizim tabii işlerimiz, yapmamız gereken işler.
Yani ben buradan bir basın mensubu olarak şunu anladım ki yakında müjdeli bir haber duyabilir miyiz?
Her an bekleyin, her an bizden güzel haberler, müjdeli haberler, bu söylediğim konuların hepsiyle ilgili muhakkak gelecektir.
Sizden çok güzel haberler alacağımıza inancımız tam ama burada sizi teyzemizle, Nazmiye teyzemizle el ele görüyorum ama siz başka bir huzur evinde de 100 yaşına giren bir teyzemizin doğum gününe yanlış hatırlamıyorsam katılmıştınız. O teyzeye kıskanırsa ne olacak?
Yok, onların hepsi benim annem. Benim Allah'a hamdolsun annem babam sağ. Çok Mübarek insanlar benim açımdan. Onun için Nazmiye teyzem de, Halide teyzem de, o teyzemizin adı da Halide'ydi. Onlar da benim birer annem babam. Sevgi o kadar büyük ki hep herkes birden paylaşabilir bunu. Kıskanmaya mahal yok.
Her şeyi eksilir, sevgi sevdikçe artar. Dua ediyoruz ya, en son kendimize dua edersek artar. Yani illa
Önce başkalarına sonra bana mı demek lazım?
önce başkalarına sonra bana.
İşte ben hep söylüyorum ya, bu Anadolu'nun bilgelerini dinleyeceğiz biz bundan sonra.
Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Valisi Sayın Hüseyin Avni Mutlu da burada. Gayet şıklar her zamanki gibi ama Sayın Valim buradaki bütün amcalarımız da çok özür dileyerek söylüyorum ama en az sizin kadar şıklar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ne söylemek istersiniz bu konuda?
Evet, kendilerine iyi bakıyorlar ama <clears throat> Darülacezemiz de özellikle onlara çok iyi bakıyorlar. Biz de onları böyle fevkalade sağlıklı, dinç görünce mutlu oluyoruz. Allah hep sağlıklı, hep böyle mutlu olmalarını nasip etsin. Bugün Darülaceze'de çok değerli bakanımızla birlikte ziyarette bulunuyoruz. Bu güzel büyüklerimizle, annelerimiz, babalarımızla birlikte olmak bizim için de çok anlamlı. Evet, işte birbirinden güzel ifadelerini hep dinledik büyüklerimizin. Büyüklerimizin sözünü iyi dinlememiz lazım. Onları Sayın Bakanımın dediği gibi dinlemeye devam edeceğiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Buyurun Nazmiye teyze.
Ben memur hanımıyım. Hiçbir memur sabahleyin 6'da dairesine gelemez. En verimli benim beyim idi memuruna karşı. Bizim müdürümüz 6'da gelir, bizim hatırımızı sorar.
Öyle çalışınca iyi müesseseler kurabiliyoruz tabii.
Öyle çalışınca
Peki çok teşekkür ediyoruz Nazmiye teyzemize de. Hazır Sayın Valimiz de yakışıklı konuşmuşken burada amcalarımız da var. Ben hemen onlardan bir tanesine mikrofonu uzatmak istiyorum. Özellikle şurada görmüş olduğunuz amcam sabahtan beri hüzünlü hüzünlü bakar, benim yüreğimi dağladı. Amcacığım nedir senin bu derdin? Sen sabahtan beri öyle bir bakıyorsun ki.
Sana öyle geliyor kızım. Çok mutluyum ben burada. Yani hepimiz mutluyuz esasında. Burası bir aile yuvası. Ama tabii içimizde hüzün her zaman bizden eksik olmaz. Çünkü her şeyimizden ayrıyız burada. Onun için size öyle geliyor olur. İyiyiz biz, iyiyiz, çok iyiyiz. Allah devlete zaval vermesin. Sizler sağ olun.
Amin. Son soru amcacığım. Şimdi Sayın Valimiz çok şık. Ama sen de bir o kadar şıksın. Hanginiz daha yakışıklısınız?
Valimiz yakışıklıdır.
<laughs> Haddimize düşmek, büyüklerimizin yanında yakışıklı olmak. Teşekkür ederim.
Amcacığım siz de çok yakışıklısınız ama tabii Sayın Valimiz misafir olduğu için jest yapmakta da fayda var, haklısınız. Bir beyefendiye de bu yakışır diyelim ve Darülaceze'deki yayınımızı buradan sonlandıralım. Sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ile birlikte Darülaceze'yi ziyaret etti ve bu ziyarette hem bakan hem de vali TGRT Haber muhabiri Sultan Akten'in sorularını yanıtladı. Canlı yayında ekranlarınıza getirdik sevgili izleyiciler. Şimdi ise kısa bir ara verelim.